Diş, diş beyazlatma nasıl yapılır? Ee, iki şekilde yapılır. Ee, birincisi ofis bleaching, ikincisi de home bleaching. Ee, adı üstünde ofis bleaching dediğimiz hekim tarafından klinikte uygulanandır. Ee, home bleaching dediğimiz e, ev tipi beyazlatma da e, hastaya uygun jel ve e, plaklar verildikten sonra hasta tarafından yapılan beyazlatma şeklidir. E, ofis bleaching'de şu şekilde uygulanır birinci olarak. Hastamız kliniğe geldikten sonra, muayene edildikten sonra e, ofis tipine karar verilirse e, hastaya diş etini koruyucu jeller sürülür. E, sonrasında e, beyazlatma ajanı sürüldükten sonra lazerle desteklenir. Bu ortalama otuz dakika ile elli dakika arası bir süresi vardır. Çok hızlı ve etkili bir sonuç verecektir. E, eğer bu etkili sonuçta e, ortaya çıkmaz ise takviye olarak evde de e, hekim tarafından verilen beyazlatma ajanlarıyla desteklenebilir. Ev tipine gelince de e, hastadan e, ölçü alındıktan sonra özel silikon esaslı plaklar yapılacaktır. Sonrasında beyazlatma jeli hastaya e, verildikten sonra nasıl uygulanacağını ve kullanması gerektiği anlatılır. E, günde en az sekiz saat kullanmak zorundadır. E, ortalama dört gün bir süre kullandıktan sonra tekrar kliniğe gelerek hekim tarafından kontrol edilir. Yeterli beyazlatma sağlanmışsa tedavi orada sonlandırılır. Ama sonrasında baktık hasta da mutlu değil, biz de yeterli görmedik. Takviye olarak bir iki gün daha kullanmasını isteriz. Ve sonunda güzel gülen hastalara ulaşmış olabiliriz.